Merhaba sevgili kalbi dostlarım. Bugün yine çok sıkça sizlerden gelen bir soruyu açıklamak istiyorum, cevaplamak istiyorum. Annem 88 yaşında, babam 90'ını geçti. Doktorlar kalp ameliyatı olmasını söylüyorlar. Yaptıralım mı? Bu yaşta annemizi ameliyat ettirip göğsünü açtıralım mı? Şeklinde sorular geliyor. Burada kesinlikle ilk etapta vereceğimiz cevap şudur. Evet. Bu evetin arkasından o ameliyatın detayları hakkında cerrahıyla tabii ki konuşmak gerekecek. Ama şunu söyleyebiliriz ki zaten kalp doğduğumuz andan itibaren günde 100.000 kere çalışan ve insan vücudunda en belki de çok çalışan bir organ. Tonlarca kanı vücuda pompalayan bir kas yapısı. Dolayısıyla bu kas kitlesinin hastalıkları gerek kapaklarında gerek damarlarında zaman içerisinde oluyor. Zaten her şeyimiz 35 yaşından sonra geriye gitmiyor mu? Anti-aging çalışmaları bu nedenle değil mi? Bu prime time diyebileceğimiz süreci uzatmak için işte sağlıklı beslenme diyoruz, egzersiz diyoruz, efendim aman rutin kontrollerinizi ihmal etmeyin diyoruz ve genetik yönden faktörlerinize, önemli faktörlere bakın diyoruz. Ne dersek diyelim değiştirilmeyen neyimiz var? Yaşımız var. Çünkü zaman ilerliyor. Dolayısıyla kalp hastalıklarında aslında en çok gördüğümüz damar tıkanıkları ileri yaşlarda, 70'li, 80'li, 90'lı yaşlarda oluyor. Ve kalp ameliyatı kararı verilen bir hasta hayat kurtarıcı bir operasyona girmek durumunda. Yani bir estetik ameliyat değil bu. Bir revizyon değil bu. Bu life saving diyebileceğimiz bir operasyon. Dolayısıyla hastanın hayatını uzatacak bir operasyona tabii ki yaştan öte fiziksel özellikler ve diğer sistemik durumuna göre böbreklerinin durumuna, akciğerlerinin durumuna, beyni besleyen damarların durumuna, topyekün hayati risk yaratabilecek, sorun çıkarabilecek organların ve organellerin durumuna bakarak karar veriyoruz. Sonuçta belli bir risk benefit ratio dediğimiz, yani attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değecek mi? Gerçekten Bu yaşta böylesine büyük bir operasyonu yapacağımız hastamızda sonuçta yüzde kaç riskle bu işin içine gireceğiz? Kabul edilebilen risk oranları nelerdir? Bunları düşündüğümüz zaman ve bunları gerçekten bir kalp damar cerrahının, tecrübeli bir kalp damar cerrahının düşüncesinden sonra yol almak daha doğru olur diye düşünüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle şunu bilmenizi isterim ki tek başına ileri yaş olması bir insanın ve ileri yaşta kendisine bir kalp ameliyatı gerekliliğinin söylenmesi bir kontrendikasyon dediğimiz, yani yapılmamalı, yapılamaz durumu değildir. Her yaşta kalp ameliyatı olabilir. Biz hayat, yani bizim rutin çalışmalarımız esnasında 80'li yaşlarda çok rutin ameliyatlar yapıyoruz. Bypass ameliyatı yapıyoruz, kapak ameliyatları yapıyoruz. 90'lı yaşların başındaki benim bugüne kadar en yaşlı hastanız kaç yaşında derseniz bypass ameliyatı yaptım. 94 yaşında bir beyefendiye bypass ameliyatı yapmıştık ve kendisi bugün 101 yaşında. Dolayısıyla hayatını yine İstanbul'da gayet sağlıklı bir şekilde sürdürüyor. Dolayısıyla böyle durumlarda mutlaka doktorun ileri yaştaki operasyonlarda tecrübeli olması da önemli. İleri yaştaki kalp ameliyatlarında bizi bekleyen birkaç ciddi risk var. Bunlar normal yaşlarda diyelim ya da orta yaşlarda gördüğümüz risklerden biraz daha farklı riskler. Bunların en başında gelen hiç kuşku yok ki beyin embolisi riskleridir. Bu hastaların hem şah damarları hem beynin içindeki damarlarda bazı kireçlenmeler, hafif daralmalar veya orta derece daralmalar olabilir. Ameliyat eğer ilk etapta düşündüğümüz her zaman kalbi durdurmadan yapacağımız bypass'tır. Yine ilk etapta gerçekten bazen minimal invazif dediğimiz göğüs kemiğini kesmeden yapabileceğimiz bypasslardır. Ancak her zaman her hastada bu mümkün olmuyor. Benim tecrübelerime göre ileri yaştaki bypass ameliyatlarının hemen hemen %5 ila 10'unu ancak küçük tekniklerle ve kalbi durdurmadan yapıyoruz. Zaten bu tarz ameliyata gerekli olan hastaların bir kısmı da zaten stentlemelerle veya TAVI gibi yöntemlerle sonuç aldığımızı, kardiyolojinin invazif işlemleriyle çok iyi sonuçlar aldığımızı da biliyoruz. Zaten bunlarla yapılamayacak bir durum varsa, stentleme ile aşılamayacak durumlar varsa, yaygın durumlar varsa, ana damar kök lezyonları varsa, kalp kasında sıkıntılar varsa o zaman cerrahi endikasyon doğuyor ve bu hastalarda yine biz çok dikkatli bir inceleme yaparak bu kararı alıyoruz.
Yine bu hastalarımızda tabii ki kemik yapısı çok fragil, çok narin ve bu hastaları ameliyat ederken tabii ki daha genç hastaları ameliyat ettiğimiz gibiden öte ayrı bir hassasiyet de göstermek zorundayız. Kemik iliğinin durumu, kemik kalitesi biraz tabii ki düşük oluyor. O nedenle onlara özgü farklı tedbirler alıyoruz ki süratle onların mobilize olmasını, ameliyat sonrası harekete geçmelerini sağlayabilmek adına. Tabii ki kan değerlerinde düşmelerin olması, bazı hastalarımızda beslenme bozukluklarının olması ameliyat sonunu etkileyen faktörler. Ama bunları da ameliyat öncesi gördüğümüz için tedbirlerimizi alarak gerçekleştiriyoruz. Hiç kuşku yok ki anestezi tekniklerindeki gelişmeler, yoğun bakım özelliklerindeki rafine tekniklerin gelişmesi kalp cerrahisinin sonuçlarında çok daha mükemmel hale gelmesine yol açmıştır. Bugün bizim merkezimizde yaklaşık 35 yıllık kalp ameliyatları tecrübemizle yaklaşık 10 binin üzerinde 15 bine yakın bir cerrahi tecrübemizle söyleyebilirim ki bypass operasyonlarında orta ve genç insanlarda komplike olmayan bypass ameliyatlarında %1'in altında bir riskle operasyon gerçekleşmektedir. Ama ileri yaştaki hastalarda bu risk durumlarının %2'lere, 3'lere, 5'lere hatta 10'a kadar çıktığını bazı komplike kombine operasyonlar, işte kapak girişimlerinde beraber olduğu durumlarda görüyoruz. Bu durumlarda bile biz yine operasyon öneriyoruz. Çünkü bardağın dolu tarafından baktığınızda bu hastanın %90 bu süreci atlatacağını tahmin edebiliriz. Sonuç itibariyle yaşı bir ameliyata engel durum olarak göremeyiz. Yaşı kesinlikle ve kesinlikle ne kadar ileri olursa olsun, 90'larında bile olsa hastanın yaşı bir kalp ameliyatı gerekliliği varsa olmasını tavsiye ederiz. Tabii ki burada biraz önce de ifade ettiğim gibi kalbin durumu yanında diğer organların durumu, hastanın mobil olup olmaması. Örneğin eğer o hasta yürüyemiyorsa, günlük kendi hijyenik bakımını yapamıyorsa tabii ki o hastayı ameliyat etmek doğru olmayacaktır. Ama 92 yaşında, 93 yaşında günlük hijyenik bakımını yapabilen, gün içinde, ev içinde ya da bahçede dolaşabilen, küçük ziyaretler yapılabilen ve mental açıdan, nörolojik açıdan herhangi bir sorunu olmayan, Alzheimer gibi vesaire bu tip problemleri olmayan bir insanda kalp ameliyatı olması öneriliyorsa bu hastanın ameliyat edilmesini ben de kesinlikle tavsiye ederim. Ama immobil olan, hareket etmeyen bir takım ortopedik sorunlar nedeniyle veya nöropsikiyatrik hastalığı olan, kronik hastalığı olan hastalarda, bu hastalarda da tabii ki o bölümlerle yapılan konsültasyonların da çok önemi var. Ameliyat edilmemesi bu açılardan düşünülebilir. Ama bunların dışındaki çok büyük bir insan kitlesinin ileri yaş nedeniyle ameliyat edilebilme durumu söz konusudur. Literatüre baktığımızda da bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nde 90'lı yaşlarda ameliyat edilen hastaların dökümleri yapıldığı zaman görülmüştür ki bu hastaların ameliyat sonuçları diğer işte 60'lı yaşlarda, 70'li yaşlarda yapılan hastalar kadar iyi olduğu, ölüm risklerinin ameliyatta tabii ki bir miktar daha yüksek olmakla birlikte kazanımlarının da yine iyi olduğu görülmektedir. Sonuç itibariyle insanlığın sahip olduğu imkanlar sayesinde son 50 yılda özellikle teknolojideki gelişmeler, biyomedikal gelişmeler, sağlık alanındaki, tıptaki çok önemli gelişmeler insan hayatının uzamasına yol açmaktadır. Ve ilerleyen yaşta da kalbin desteklenmesi cerrahi açıdan gerekiyorsa kesinlikle bu duruma risk ve benefit ratio oranına bakarak karar verilmesi gerektiğine inanıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ileri yaşın kalp ameliyatlarına engel bir durum olmadığını söyleyebilirim. Olaya analitik bir gözle yaklaşırsak hem hastamız için hem onun yakınları için güzel, mutlu bir sona ulaşma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.